Mutlu yıllar Ayşen. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Yapraklardan dallara, nice mutlu yıllara. Cümle alem hasta olsun üflediğin pastaya. Mutlu yıllar Ayşen. Yeni yaşın kutlu olsun Ayşen. İyi ki doğdun. İyi ki doğmuşsun Ayşen. Tüm dileklerin gerçek olsun Ayşen. Frambuazlı meyveli çikolatalı tüm pastalar sana helal olsun Ayşen. Hadi üfle artık. Söndür şu mumları. Hay seni doğurtan ebenin yanaklarından öpeyim Ayşen. Mutlu yıllar
Ayşen.